Azerbaycan Türk'ü Nermin Sadıqova, Doğu Türkistan ve Uygur Türklerine destek olmak amacıyla Çin yönetimi tarafından susturulmaya çalışılan bir Uygur Türkü kadını simgeleyen eserini tanıttı. Çizdiği portreyle kısa sürede sosyal medyada gündem olan Azerbaycan Türkü Sadıqova, "Uygur Türkü kardeşlerimize destek olalım, destek sesi olalım. Uygur Türkü kardeşlerimizi unutmayalım. Uygur Türklerinin sesi olalım" ifadelerini kullandı. 2 yıl önce 19 Ocak'ta ABD, Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygurlara ve diğer Türk Müslüman nüfusa yönelik kötü muamelesini soykırım olarak resmen tanımıştı. Doğu Türkistan'ın bağımsızlığını destekleyen iki Uygur örgütü, sürgündeki Doğu Türkistan Hükümeti ve Doğu Türkistan Ulusal Hareketi, ABD tarafından resmen tanınan Uygur soykırımının ikinci yıl dönümü dolayısıyla Washington'daki Ulusal Basın Kulübü'nde basın toplantısı düzenledi ve Çin'in Sincan'ın eski zamanlarından beri Çin'in bir parçası olduğu iddiasını çürüten bir beyaz kitap yayınladı. Gruplar geçtiğimiz Perşembe günü düzenledikleri basın toplantısında Çin'de devam eden soykırıma son verilmesi çağrısında bulunan "Doğu Türkistan hiçbir zaman Çin'in bir parçası olmadı, bağımsızlığın yeniden tesis edilmesi tek çıkış yolu" başlıklı 12 sayfalık bir beyaz kağıdın özetini yayınladılar. Uygur örgütlerine göre Çin Halk Cumhuriyeti'nin işgali altındaki Doğu Türkistan'daki Uygurların ve diğer Türk halklarının temel özgürlüklerinin, insan haklarının ve bekalarının sağlanması Doğu Türkistan'da bağımsızlığın yeniden tesis edilmesini zorunlu kılıyor. Çin, ABD Hazine Bakanı Yellen'in Afrika ülkelerinden Zambiya'nın tüm kamu ve özel alacaklarına olan borçlarının hafifletilmesi çağrısını eleştirdi. Çin'in Zambiya Büyükelçiliğinden yapılan açıklamada ABD'nin borç sorunlarıyla ilgili başka ülkeleri suçlamadan önce kendi iç borç sorununu çözmesi, bunun dünya ekonomisindeki istikrarsızlaştırıcı etkisini gidermesi gerektiği belirtildi. ABD Hazine Bakanı 10 ülkeyi kapsayan Afrika turunun Zambiya ayağında yaptığı açıklamada Çin dahil ülkenin tüm ikili resmi ve özel alacaklarına borçların hafifletilmesine anlamlı şekilde katılma çağrısında bulunmuştu. Geçtiğimiz aylarda ABD Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin Tayvan ziyareti Çin tarafından tepkiyle karşılanmıştı. Çin'le egemenlik ihtilafı içindeki Tayvan'a yapılan ziyaretin bir benzerinin Temsilciler Meclisi'nin yeni başkanı Kevin McCarthy tarafından da gerçekleştirilebileceği iddiası ortaya atıldı. Teknoloji devi Apple üretim odağını kademeli olarak Çin'den uzaklaştırıyor ve Hindistan yeni üretim merkezi olmaya hazırlanıyor. Hindistan Ticaret Bakanı Apple'ın daha fazla ürününü Hindistan'da üretmeyi planladığını ve tüm ürünlerinin yaklaşık %25'ini ülkede üretmeyi planladığını duyurdu. Gizchina'nın haberine göre iPhone ve diğer Apple ürünlerinin üretiminden sorumlu şirket Foxconn bu geçişe hazırlık olarak Hindistan'ın Chennai kentindeki iş gücünü arttırıyor.